Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün P K X'e yeni güncelleme gelmiş. Ve Paskalya güncellemesi. Bakalım neler gelmiş. Sky. Admin bana bahar vaktinin yılın en çok çikolata yenen zamanı olduğunu söyledi. Ayrıca gizli hediyeler bulabileceğimiz oyunlarda oynuyoruz. bir milyon adet minik havuç buldum. Bu az mı çok mu? Nimda ne diyor? Nasıl yani? bir milyon minik havuç mu? Acayip hızlısın Sky. Bunları nereden buldun böyle? Yıldız olabilme yeteneğinle ilgili yeteneğinle mi ilgiliydi? Admin nerede bu arada? Aa, ben bunları almıştım, üstümdekileri. Bu pet zaten bende vardı. Aa, neyse sepete bakalım. Aa, bunu alacağız. Reklam. Paskalya güncellemesi benim en sevdiğim güncellemelerden biri. Neyse çark çevrilecek şimdi. Kar baykuşu mu? Sürekli kar baykuşu çıktı. Neyse bu da gelmiş. Buna bakalım. Sonunda. Reklamlar hiç bitmiyor.
Aa, <laughs> bu çıktı. Neyse. Aa, kırk elmas. Şans bilgisi. Şu çok tatlı. De şu ve şu da çok tatlı. Hepsi çok tatlı. Şu bende var. Aa, böyle şeyler de vardı zaten. Aa, bu bende var, bir tek şu yok. Bunu da almayacağım. Neyse öyle. Evet, sonra ıı, şurada günlük hediyemizi almıştım ben. Aa, Monster Lab gelmiş. Bir de ben şu zıplama şeyini deneyeceğim. Ay çok güzel. Ayağımızı tavşan ayağı gibi gördüğünüz gibi. Monster Lab'e gireceğim. Monster Lab en sevdiğim oyunlardan biri. Bu şarkı var ya, çok geliyor insana. Neyse. Ay kim yapıyor onu? Aa, yeni emojiler mi gelmiş? Ay bu ne be, çok tatlı. Ay çok tatlı. Allah. Hemen kapsüle saklanalım. Sanırım bu hayvan öcünün sesi. Bir tane kara ejderha var ya oyunda hayvan olan. İşte o da böyle bir ses çıkartıyor. Musluk gideri gibi. Nerede uyuyor?
Bir tane bile bulamadık. Ama bulacağız. Endişelenmeyin. Arkadaşlar bu arada ee, şey ah çok yakın. Gece üçte P K X'de oynamamı istiyorsanız eğer elli abone yapmanız lazım beni. elli abone olursam eğer gece üçte P K X'de blok geliyor. Allahümme salli nerede? Ay. Şu an çok tırstım bir kişi. Ay. Aman. Allahümme salli geliyor. Şu korsan kafayı alacağım. Allah. Neden bu öcü sürekli orada bekliyor ya? <laughs> Bu oyunu bence kazanamayacağız. Ama yine de almayı deneyeceğim. Yakalandık. Olamaz. Ay çok tatlı şu. Şuradayız. Neredeyiz bilmiyorum. Ama şu çok tatlı. Küçük şey. Bir de popo sallıyor. Bunun boynu nerede? Pardon ama. Aa ödül. İki elmas. Sonraki oynayışımızda da ne kazanacağız? Bu eteği kazanacağız. Ben de şu an kombin olarak bunu yaptım.
Bonnie. <laughs> Kolyesi var Bonnie'min. Bir kahkaha duyuyorsa saklanacak canavar Flint yakınında. Fli, Fli, Flint'in filisi Flicker'dan, Inti de Glitch'ten. İkisi kurdu bu oyunu ama çok güzel bence. Ama bir de mumyalı olanı vardı. Mum, e, yaz güncellemesinde. Aa, bulduk. Evet. Biz bulduk. Aa, hemen nasıl gitti bu kız? Hii, Allah. Bu öcü de çubuk resmen. Hiçbir şey yemiyor mu? Bir kişi hakkı rahmetine kavuştu. Neyse. Bir tane bulduk Allah'tan. Burada yok. Bakalım. Şuraya saklanacağım ben. Sadece iki kitabımız kaldı. Ben bir tane buldum vallahi. Sanırım şu ikisi bulmadı veya şu. Ben kesinlikle buldum. Ay bulamıyorlar gerçekten. Şunu biz bulduk. Veya şunu, şunu kesin. Aa, bu neden hep buraya geliyor? Bir tane daha bulduk. Artık ben bulmayacağım. Of, o çok uzakta. Ama kesinlikle buluruz. Allah. Yalnız bizim oraya gidişimiz ve geri dönüşümüz Vera ile. Hii. Olamaz.
Oraya gidemem, Allah kahretsin. Tıkılıp kaldım. Hadi onu götürebilirsin. Neyse biz de o sırada böyle gezinelim. Woohoo, yaptık. Merhaba. Neden sen ona kızıyorsun? Onun patronu mu acaba? E, bu neden böyle? <laughs> Herkes. Aa, eteği alacağız. Ve giyineceğiz. Aldık mı? Aldık. Etek. Ay çok güzel. Ama ayakkabılar uymadı işte. Veya güzel bunlardan. Ay. <laughs> Bence şimdi nerede ya? İşte tavşanları giyinebiliriz. Ay gidemiyorum ya. Şu şapka bazen kafamıza sığmıyor. Gördüğünüz gibi arkasına hiç sığmamış. Bu yüzden bu saçı taktım, yoksa diğer saçlara uymadı. Ay bu kim, tövbe estağfurullah. Rüyamda görsem korkarım. Gece üçte vlog çekersek eğer elli abone yaparsanız beni. Bunu görürsem altıma ederim. Neyse. Tabii ki de şaka yapıyorum. O kadar korkunç değil. Yani korkunç değil. Öyle bir tarz vardır belki adamın. Adam yok. Kadın. Burada da hiç olmuyor artık.
Bunu kim bulduysa çok teşekkürler. Birisi daha getiriyor. Sen ne yapıyorsun orada? Elif. Ay. Elif. Selam. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bence yeter bu kadar. Hı, tamam. Evet. Bir şuraya da bakalım. Ha, bu ne be? Nereye girdi o? Nasıl kırk beş oldu ya? Ne kadar da güzel. Bu arada arkadaşlar ayarlardan güncel sabitle deyince bakın gündüz alıyor. Ben sürekli gündüze sabitleyi kullanıyorum video çekince ama şu an unuttum. Evin içini büyükmüş ya. Aa, güzelmiş. Bir de bunun daha üst katı var mıdır? Ha, bir de şurası var. Başka şurada oda var. Seç beğen al odalarını resmen. Ay bu, burası neden açılmıyor? Şimdi buradan bir de aşağıya ineceğiz. Bence güzel. Gördüğünüz gibi o açılmayan yer şurası oluyor. Burası açılmayan yer.
Oo. Biz altıncıyız burada. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.